Günaydın. <clears throat> Günaydın. Daha iyi. <laughs> Saat 11 kaçtı? Bak. Saat 11.30. Tabii ki de uyuyakaldım. Ama alarm kurmamıştım zaten. Demiştim ki hani bir önceki izlemeyen varsa. Öncekilerde Facebook'a yazmıştım. Uyanır Bolu'ya giderim. Oradan Yedigöllere giderim falan diye. Bilmiyorum gider miyim acaba? Gidilir mi ki? Günaydın. Şimdi saat 1. Ben uyandığımdan beri böyle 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 şöyle yatıyorum. Biraz haber okuyorum. Biraz Instagram'a bakıyorum. Biraz Twitter'da da sağa sola laf atıyorum. Ama işte en güzel şey ne biliyor musun? Böyle yattığında yattın şöyle. Bacakları biraz ayırdı. Yatak büyük. Yatağa değen bütün uzuvlarını teker teker hissetmek. Anlatabildim mi böyle bak. Ve hani hissederken de böyle hafif hafif sürmek. Bak şimdi şöyle kol şurada ya bak. Şöyle hafif süreceksin şöyle hafif. Ya da bacaklarla şöyle hafif hareketler yaptıracaksın bacaklara şöyle. Ha, hafif. O çok iyi abi. <laughs> Neyse işte bunların uğruna geziye çıkmadım. <laughs> Çok kızdığım bir şey var. Neye çok kızıyorum biliyor musunuz? Mesela şurada biraz dağınık, kusura bakmayın. Çünkü bir evim yok. Bir İstanbul, bir Ankara falan derken burası normal şartlarda Ankara'da yaşadığım ev. Burada tam yerleşememiştim zaten, uzun hikaye. Neyse. Mesela çorap gördüm şurada. Dedim ki bu çorap boş ver dursun. Sonra dedim ki ben bu çorabı alayım. Çorap yok şimdi abi. Çorabı arıyorum arıyorum yok. Çıldıracağım ya. Ha bir tane çorap. Çoraplardan nefret ediyorum. Çünkü çoraplar sürekli problem. Eşi olmaz, teki olmaz, öbürü olmaz, bilmem ne. Ya şuradaydın ya. Az önce şuradaydın. Nereye kaybolmuş olabilirsin ki? Değil mi? Ya bu arada ben çanta hazırlıyorum. Saat artık 2-3 falan oldu da ben çantamı hazırlayayım, motora koyayım. Gitmek istersem bir yere giderim. Yarın giderim, öbür gün giderim. Çanta hazır olsun. Böyle içimde yine dımdızlak hiçbir şey almadan <laughs> Böyle içimde yine dımdızlak hiçbir şey almadan çıkmışım hissiyatı var ama yağmurlu kaldım. En önemlisi o. Şimdi anamın evine gideceğim. Oradan bir şeyler daha alacağım. Ne alacağım?
Bot ve yazlık mont. Bu arada kışlık montumun fermuarı bozuldu, onu da tamire vereceğim ki üşürüm belki, bilmiyorum. Gideyim. Böyle motor. Pis motor. Böyle duruyor. Hadi bakalım. Şimdi dün dedim ki ben yarın Abant'a giderim. Saat 6.30 eve yeni geldim. Şu anda çoktan zaten Bolu'ya varmış olmam lazımdı. Bakalım inşallah gideceğim. Bu arada cumartesi saat 19.51. Akşam 19.51. O yüzden yarın gideriz ya. Ne yapayım abi? Ne yapayım yani? Evet, pazar günü <laughs> bu hafta sonu gördüğünüz gibi <laughs> müthiş bir Yedigöller turu yaptık. Neyse ama bunun peşini bari keşke konuşabilsem ya. Konuşma yeteneğimi kaybettim galiba. Neyse keşke. Of. Nasıl gidiyor Euro 2016 şu an ilk maçımız?
Kötü.
Kötü mü?
Kötü.
Kısır bir maç.
Saçma sapan bir gol yedik.
Çok kötü yedik golü ya.
Ha bak.
Ama bence bizimkiler istiyor maçı. O yüzden bence bu maçı alırız.
Ya istiyorlar. Güzel, azimli o. Aha!
Aha. Olsun olsun.
Azimli oynuyorlar da.
İstiyor oğlum, istiyorlar. İstiyoruz maçı. Bu maçı mesela Arda bence istiyor yani.
Evet.
Sabahtan beri görüyorum. Bir de şimdi bizimkiler biraz daha gerilir.
Çalhanoğlu falan bir tane şöyle laps diye bir yapıştırsa uzaklardan.
Kim sarı yedik? Biz sarı mı yedik?
Yine mi yedik ya?
Olsun, agresif futbol güzel. Güzel. Maçı izliyoruz. Sarı yedik. 47. dakika, 48. dakika bakalım maçın sonucu ne olacak? Buralarda biraz dağınık toplayacağım, şey yapmayın siz onu. Alacağız maçı. Serbest vuruş pozisyonu. Çok gerginiz şu an. Çize çize bitiremedin hakem. Bu ikiyi yersek bu maç dönmez. O yüzden yemememiz lazım.
Yemeyiz lan.
Yemeyiz, yemeyiz, yemeyiz. Yok yok.
Yemeyiz, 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 yemeyiz.
Hop köfteci. <gasps>
Hoppa. Yemeyiz demiştim ben sana.
Yemedik çok iyi, gel. Bunu da atlattık kardeşim.
Bunu atlattık.
Aynen. Bayağı çok sıkıldım şu an maç izlerken.
Koş lan.
Tırnak kalmadı bende de.
Ya ya. Hırvatlar işi çözdü. Kim lan bu Hırvatlar? Kalk.
Bak geliyor şimdi gol.
Ha.
Bak.
Gelmez gelmez. Ağzına hayra götünü bayrağı aç.
Gerizekalı.
Gelmez.
Bu at işte, bu şerefsiz at.
Modromic mi?
Modric. Modric.
Yansın nenesi yansın Modric'in. Kim lan bu Hırvatlar? Hırvatlar oyunu soğuta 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 piç ettiler maçı. İyi gidiyorduk, gazlıydık yani.
İyiydik.
Hala deliyiz de oynayamıyoruz. Bir delilik var ama içinde patlıyor bizimkilerin. Soğutuyorlar. Aha! Aha! Lan!
Aldı mı lan?
Abi, neler oluyor ya? Emre bak, Emre Mor muydu çocuğun adı? Canavar, helal olsun. Daha oynayamadı tam ama istekli genç yetenek. Buradan Hırvatlara sesleniyorum. Bayağı yavşaksınız yani. Yatağa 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 bir hal oldunuz. Maçı mahvettiniz lan. Ya hemen hemen bir sakat. Biz kazandığımız zaman biz de böyle yapıyor muyuz?
Hayır.
Bizde yok değil mi öyle? Biz delikanlıyız çünkü. Formamız çok güzel bir de bizim. Bu Hırvatlar hep böyle. Slovaklar da böyle yapar bak. Doğu Avrupa'da bir şeylik var. Böyle bir maçlarda bir yatmaca var. Zaten bizim bizden başka dostumuz yok. Boş ver.
Tuğrul hayvanı uyurken dişisine kur yapmak için garip sesler çıkartır. Şimdi onları dinliyoruz. Ortamda dişi olmadığı için ses çıkartmıyor galiba. Bekleyelim.
Komik mi bu şimdi?
Çıkartmadı, uyandı.
Çıkartıp ağzına vereceğim.
Ne?
Çıkartıp ağzına vereceğim şimdi sen. Patlıcanı. Çünkü neden şurada bir yerde bir patlıcan olacak? Şurada bir yerde bir karıncalanma var. Şurada bir yerde bir karıncalanma var. Aa, bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Şurada bir yerde bir karıncalanma var. Öpsene. Hı.
Seni almadılar mı yanlarına?
Alalım dediler. Ben de gelmeyeceğim dedim.
Neden?
Çünkü gitmek istemedim.
Nereye gittiler?
Herhalde Armada. Ama onlar da bilmiyordu nereye gideceklerini.
Armada mı? Ha. Hadi gidelim. Biz de çıkalım mı şu evden ya?
Çıkalım.
Hı? Bu ne?
Çıkalım.
Kayıtta mı bu? Çünkü ışığı yanıyor. Şu an hala maç bitti falan. Ukrayna maçı oynandı. Almanya çaktı galiba. Türkiye kaybetti. Ya güzel hiçbir şey olmuyor zaten son dönemde. Bari maç kazanalım diye düşündük. O da olmadı. Anıl da Nescafe içiyor <laughs> şu an. Bir gösterir misin o ne?
Neyle içiyorsun gerizekalı?
Bardak yoktu.
Bardak olmadığı için Nescafe'yi dalından <laughs> içiyor. <laughs>
Gördün mü?
Ya bu Anıl Kaldırım nasıl bir çocuk ya? Kral. Bak bak böyle içiyor.
Ne yapayım abi? <laughs> Bardak yok.
Yeni çıkmış o şey. Hazır Nescafe.
Anam memleketten yolladı. <laughs>
Anıl.
Canım.
Çok popüler bir çocuk oldun. YouTube'da.
Ya öyle deme, utanırım ben.
Yarın bir gün Ekşi Sözlük'te Anıl Kaldırım diye sayfan açılırsa ama şeyden çok gülerim.
Esprileriyle gönülleri fethediyordu.
Kemal Tuğrul Sümer'in yancısı falan. <laughs>
Yancısı diye falan böyle.
Ekşi'de öyle olursa bir de ilk entry çok önemli biliyorsun.
Evet tabii.
Öyle bir entry açmayın. <laughs> Yani kesinlikle yancım değil Anıl. Anıl benim kardeşim, canım.
Kardeşim benim.
Sadece ben daha iri olduğum için daha espriler yapabiliyorum ona karşı. Bir de el şakalarını bana yaparken daha dikkatli oluyor.
Allah.
<laughs> Bom diye koyuyormuş aslında. <laughs> Ama saçları çok çirkin Anıl'ın bence. Kapatıyorum.
Ya hiç yoktan benim saçım var, saçım.
Şu an YouNow'dan gelen bir soru üzerindeki soru şuydu. Nasıl vlog çekilir? Bunu anlatmak üzere kameramı açmış bulunmaktayım. Vlog çekmenin çeşitli yöntemleri vardır. Öncelikle kamerayı açar açmaz karşısında çok rahat konuşabilmeniz lazım. Düzgün konuşmanız lazım değil, rahat konuşmanız lazım. Mesela diliniz sürçüyorsa eğer kendinizle dalga geçebiliyor olmalısınız ki vlog çekebilin. Genelde YouTuber'ların kendi aralarında yaptığı garip başlangıçlar var. Mesela şöyle bir şey var. Yapan, onun dışında yapan biri daha var. Hani böyle bir şey yapabilirsiniz ama ben bunu yapmak yerine daha uygun bir şekilde Video açmanızı size öneririm. Onun dışında vlogun mantığı şudur. Yani normalde blog ya hani. Bunu çok kez anlattım gerçi ama blogda ne yapıyorduk? Yazıyorduk. Vlogda ne yapıyoruz? Yazabileceğimiz şeyleri konuşuyoruz. Yani görsel, işitsel hale getiriyoruz. Şimdi bir de bunu motovlog gibi başka bir şey gibi çeşitli durumları da göz önünde bulundurarak görseli destekleyecek şeyler yaparak da daha izlenebilir hale getirebiliyoruz. Çünkü insanlar sürekli benim suratıma bakarak sürekli beni izlemeyebilirler. Ha, izliyorlar, o başka konu. Ama işte yana diye konuştuğun konu hakkında bir şey getirebilirsin. İşte efendime söyleyeyim, motora binerken motovlog yapabilirsin ya da bir yeri gezerken bir şeylerden bahsedebilirsin. Bunu yapmanın çeşitli yöntemleri var. Ama esas vlog olayı genelde, yani bu işin temeline indiğimiz zaman böyle oturup konuşuyorsun ve işte bir şeyler giriyor falan filan. İlk başta böyle başladı. Sonradan biraz daha hareketli olmaya başladı ki ben vlogu hareketli yapan kısımdayım açıkçası. O yüzden şu kamerayı açıyorsun, ne yapmak istiyorsan onu yapıyorsun, ne konuşmak istiyorsan onu konuşuyorsun ve vlog yapmış oluyorsun. Teşekkürler.
Güzel esiyor ama değil mi? Kaskını mı öpüyorsun sen? Uyuyan güzel, uyuyan güzel. Maşallah. Uyandın mı canım sen? Uyandın mı? Uyandın mı?